Anlatacağım. Enteresan bir şey.
Dinliyorum.
Burası bir evlendirme programı. Ben buraya gelirken aklımda birçok şeyle geldim. Çünkü sonuçta evlendirme programı olsa da benim televizyonda gözükme durumum olduğunu biliyordum sonuçta. Bilerek geliyorsun yani buraya.
Yani.
Yani burada bütün Türkiye'nin gözü önündesin.
Gözü önünde yaşıyorsun.
Evet.
Ne kadar zor.
Ben şöyle düşündüm. Benim düşüncelerim belli bir seviyede ve ben dedim acaba bu düşüncelerimle etrafımdaki insanlara bir ışık, ufacık bir şey olabilir miyim? Bak şu kadarcık ya. Tüylerim diken diken oluyor. Ağlamaktan oluyor.
Sence olabiliyor musun?
Emotional oluyorum vallahi. Dedim ki insanlar benim söylediklerimden ufacık bir şey alırlarsa, ufacık. Onlar da kendilerinde ve etrafındaki insanlara yararlar. Böylece bu yayılır. Ve ben bunu görüyorum.
Aynı.
Dışarıda insanlar bana geldikleri zaman, bana o sevgiyi verdikleri zaman ben bunu o kadar iyi anlıyorum ki. Uf, çok emotional oldum. <laughs> O yüzden yani buraya gelmişim. Sen burada benim için bir bonus oldun. Anladın mı? Ben buraya gelip böyle yani evlenip çıkacağım falan böyle bir düşüncem yoktu. Yalan söylememe gerek yok.
Biliyorum.
Yani sen benim için tamamen bir bonus oldun.
Sen de benim için öyle oldun. Artı bonus.
O yüzden işte çok moralim bozuk nedir ya? Böyle çok emotional'ım bu aralar ya.
<laughs> Ya. Bunun için asla ağlama. Asla.
Bu sabah yalnız uyandım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Tanıdık kokular yok. Sensiz olmaz. Anlamak çözmeye yetmez. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Hep tek düze her şey dümdüz. Sensiz olmaz. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım.
Niye kendi kendime sormadan duramadım? Yine seni böyle istiyorum diye bulamadım. Bu sabah yalnız uyandım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Tanıdık kokular yok, sensiz olmaz. Anlamak çözmeye yetmez. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Biraz telaşlı, huzursuz, sensiz olmaz. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım. Yalnızlık zor, sokaklar çıkmaz. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Hep tek düze her şey dümdüz. Sensiz olmaz. Anlamak çözmeye yetmez. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Biraz telaşlı, huzursuz, sensiz olmaz. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye Seni böyle istiyorum diye bulamadım. Bir bakışla omza çöktü her. Yine dolandı ellerim saçıma. Bir gülüşe diz çöktü her. Yine kapıldı aklım rüzgara. Hani masallardaki toz pembe gülüşler, iyiler kaybetti bu aşkta. Bu vedayı gururum göster, ama bıçak izi sırtımda. Ardına bıraktığın ne varsa hayatta, bak her biri yolumu tutar. Saklanmaya çalışma bu çaba boşuna, bedenimde dudak izin var. Saklanmaya çalışma bu çaba boşuna, bedenimde dudak izin var. Tatlı bir rüyaya kandı aşk. Üstelik gözlerini yummadan ve bir vedaya sahne oldu aşk. Bir hoşça kal bile duymadan, hani masallardaki toz pembe gülüşler, iyiler kaybetti bu aşkta. Bu vedayı gururum göğüsler, ama bıçak izi sırtımda. Ardına bıraktığın
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.